Evet. Bu dağ başından da uyduruk ajanstan da kurtulacağım. Aha. Günaydın Hazal Hanım.
Merhaba Elmas. Bir kahveye ne dersin?
Kahve. Tabii. Tabii memnuniyetle. Ne zaman? Nerede? Tamam, ben bir saat içinde oradayım. Görüşmek üzere. Hazal Ediz'le kahve keyfi. Hadi bakalım. Ben şehrin bir ucundan yetişiyorum. Kadın Levent'ten şuraya kalkıp gelemiyor ya. Poz tabii bunlar, hep poz. Ne demek istiyor? Yani mühim olan benim, sen otur bekle diyor. Az kaldı ama. Kurtulacağım ben. Hepinizden kurtulacağım.
Kulaklıktan telefonla konuştun sandım.
Aa, yok ben öyle kendi kendime şey yapıyorum bazen, konuşuyorum, huy.
Çok bekletmedim umarım.
Yo, ben de şimdi gelmiştim zaten. Bunu da kim içtiyse böyle kalmış burada. Siz buluşmak için arayınca ben bütün programımı iptal ettim, geldim. Tabii malum bu aralar biz biraz yoğunuz. Ama sizin projenizin yeri bende başka. Sizi arayınca dedim ki nasıl bir kriz çıktı acaba? Ama şu an bütün enerjimi size vermeye hazırım. Yeter ki iş yürüsün.
E tabii. Ben öyle birden apar topar arayınca sende kriz var sandım.
Tabii.
Ama endişelenme tatlım. Kriz zamanlarında arayacağım kişi sen değilsin. Haklı olarak iş değilse ne diye aradım diye merak ediyorsun. Kuzeninle ilgili bazı endişelerim var Elmas. Seninle bu yüzden görüşmek istedim.
Ha. Devam edin lütfen.
Sancaktar Kozmetik için imaj her şeydir. Nur'dan önce çalıştığımız yüzleri biliyorsundur.
Tabii canım. Kimler vardı kimler?
Nur'un yetersizliği benim için ortada. Ama Kerem Bey yeni ve taze bir yüz kararını verdi bir kere.
Sizin de boynunuz kıldan ince tabii.
İsim kadar özel hayata da önem veririz. Çalıştığımız modellerin özel hayatının markamızı gölgelemesine izin veremeyiz.
Özel hayat, evet. Kerem Bey'le çıkan haberler pek hoş olmadı tabii.
O konu kapandı. Ben Nur'un gerçek özel hayatı hakkında konuşmak istiyorum.
Sen de onun kuzenisin. Tabii ne kadar yakınsınız bilmiyorum ama.
Ben Nur'un her şeyini bilirim.
Güzel. O halde her şey içinde markamızı zedeleyebilecek, imajımıza zarar verebilecek uygunsuz bir şey var mı sence?
Vallahi Hazal Hanım yani çok zor sordunuz şimdi. Ne desem? En iyisi ben biraz düşüneyim. Bir hafızamı zorlayayım. Bir de bilirsiniz işte bizim işleri. Şimdi ben öyle bir şey söylerim ki ortada ne anlaşma kalır ne kampanya. Değil mi? O zaman ajansın böğrüne kurşun sıkmış olur.
Elmas, inan bana mağdur olmayacaksın.
Biraz daha açık konuşsak. Bana direkt rakamla gelin mesela.
Sanırım aynı dili konuşmadık. Mağdur olmayacaksın derken sana para vermeyi kastetmedim. Karşımda çalıştığım ajansın yetkilisi duruyor. Parayla bilgi satın almak da ne demek? Ben ajansın haklarını, dolayısıyla ajans çalışanı olarak seni koruyacağımı kastediyorum.
<laughs> Diyorsunuz. Şimdi Hazal Hanım ben sizi çok iyi anladım. Siz de beni anlayın ama. Şöyle yapalım bence. Ben bir düşüneyim. Olmazsa size geri döneyim. Tamam? İyi çalışmalar. Kadına bak ya. Sen hem elini cebine atma hem benden ispiyon iste. Yok öyle bedavaya. Elmasta beleşe mal yok.
Kuzenin de senin kadar ucuzsa işimiz var. Ah Kerem, gerçekten işimiz var.